English. Love you mom. Turkish. Anne kız kapıyı kapat anne! English mom. Can you help me make salad? Turkish mom. Sen ne yapıyorsun ya? Kalk kız soğan doğra. English. Mommy, come here please. Turkish. Anne. Anne! Anne bir gel. English. Would you like go out please? Turkish. Osman çabuk sıç, ben sıçacağım lan. Girdim mi çıkamam anasını satayım. Deliye mi düştün, ne oldu anasını satayım. Kanka yürü de kız tavlamaya çıkalım ya. üç saat sonra. Oğlum ne olacak ya? Gezmiş olduk işte. Allah Allah. English. Hey mommy, come here please. Turkish. Anne. Anne!
Ne bağırıyorsun lan? Ağzına sıçtımın evladı. Ne?
English boy. Okay mommy. Bye. Turkish boy. Anne ha ha tamam hadi hadi git anne hadi, hadi görüşürüz hadi. English. Hi bro. Dutch. Hello. French. Ne sais pas. Türkçe. Ya Osman sen misin? Ha bak bak ne diyorsun bak şimdi şimdi. Kızlar gece sivrisinekler uyuyamıyor musunuz? Gelin bizde uyuyabilirsiniz. Para vardı yaptırdık anasını satayım. English. Gol! Turkish. Osman soktuk oğlum soktuk oğlum Osman. English. Don't worry. Be happy. Turkish. Aman Gülsüm üzüldüğün şeye bak ya Allah Allah. Yabancılar bir şeye inanmadığında. Really? Türkler bir şeye inanmadığında. Osman yalancı edilen siksin mi lan?